Kavgaları, ayna kırma, motorcu kazaları. Al işte amına koyayım. Neden abi böyle bir şey yapıyorsun ki? Ya kaskın önemi. Vallahi geçen gün ben de motor alma kararına vardım. Ben de motor alacağım dedim. Araba bakıyordum, ayıp söylemesi. Dedim ki araba piyasası iptal olmuş. Ben dedim kendime motor alayım. Şöyle bir chopper alayım. Gar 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 gezerim. Ondan sonra böyle bir babam motorcu ya benim. Şöyle bir çıtlattım böyle. La oğlum bir siktir git dedi amına koyayım. Canını sokakta mı buldun dedi. Sonra ben bir tınlamadım. Döndüm Cafe Racer'lara falan baktım. Bir şeylere baktım. Yine vazgeçtim. Şundan dolayı vazgeçtim. Tamam, motor tehlikeli. Dikkatli olman lazım. Hatta on kat daha fazla dikkatli olman. Her an öyle olman lazım. Aklıma şu geldi. Bir, trafikteki kavgalar. Yani sinirli bir yapım var zaten. Kalkıp da sağda solda salak gibi ben arabanın içinde kafayı yiyorum. Motora binersem kesin birini boğarım dedim. İkincisi de hani ben ne kadar dikkat edersem edeyim, millet araba kullanmayı yine bilmediği için gelecek haşırt diye bana girecek. Bir de öleceğim dedim. Böyle bir vazgeçtim. Ama hani çevremdeki bütün arkadaşlarım da motorcu olduğu için ya araba kullanmak aptallıktır kafasıyla yaklaşıyorlar sürekli. Benim canımı sıkıyorlar. Evet, İstanbul'da biraz... Ya bunlar kazalar abi ya. Kavga istiyorum.
Lan sen koskoca arabanın önüne atlıyorsun. on sekiz ton bu araba.
Sen sen ışıkta
on sekiz ton.
Reis.
on sekiz ton bu araba.
Bağırmayın.
duruyorsun sen.
on sekiz ton bu araba.
Tamam, tamam dayım, dayım, tamam. Tamam dayı,
Jandarmaymış, beni deli etme.
Işıkta duruyorsun.
dayı.
Beni deli etme.
Uza- Tamam kardeşim sen de.
Ben senin önüne kırmadım. Ben senin önüne kırmadım.
Tamam tamam uzatma. Bak.
Sen, sen gömemezsin. Ben seni gömerim. Ondan sonra
Kar- kardeş. Kardeş gözünü seveyim işine bak.
Önüne kırmadım, şey yapmadım, yolcu yok.
İşine bak hadi.
artist. Kimliğine mi güveniyor?
Sen boş ver abicim.
Kimliğine mi güveniyorsun lan?
Ya boş ver cahil çocuk, cahil boş ver sen.
He?
Ekmeğine bak abi, sen işine bak. Gel abi sen.
Bir şey anlamak istiyorum.
Anla.
Sen araba de, hareket ediyor muydu araba?
He?
Işıkta mı duruyordu?
Lan bunun görüş alanını biliyor musun sen?
Tamam. Biliyorum.
Tamam uzatmayın, uzatmayın kardeş.
Biliyorsan niye bu cahilliği yapıyorsun?
Biliyorum. Cahillik
Bir de
Tamam uzatmayın, uzatmayın.
değil. Sen,
jandarmayım diyorsun.
Abi.
Sen bunun eğitimini almıyor musun?
sen yerinde oturuyorsun. Sen yerinde oturuyorsun.
Sen ne yapıyorsun?
Araban yerinde oturuyor. Anlatmaya
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kardeş uzatma, tamam.
Tamam.
Uzatma kardeşim.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hadi tamam, hakkını helal et.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Uzatma, tamam.
Yok, kavga etmek istemiyorum.
Tamam uzatma.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Zaten edemem benimle kavga da.
Özür dilerim.
Kaçarken bu hareket yapılmaz.
Yapmadım ben sana.
Erkeklik değildir.
Ben sana hareket etmek yapmadım.
Bak.
Dedim ki
Kaçarken ne diyorsun lan
Tamam tamam.
çıkardım.
denmez, o erkeklik değildir.
Abi, abi benim de işim var hadi <laughs> gözünü seveyim bak.
O kimlik erkeklik değildir, tamam mı?
Tamam.
Hakkını helal et.
Tamam hadi görüşürüz.
Sen de
Tamam uzatma.
durduğun yerde artistlik yapma.
Kardeş uzatma uzatma gözünü seveyim. Gerek yok akşam akşam gerek yok.
Yap.
Tamam gerek yok. Ha, haklı haksızı boş ver.
Ben çalıyorum.
Kalp kırmaya gerek yok bak.
Önüne kırma.
Tamam haklı haksızı boş ver.
Ben
Abim. Sen, e, işi...
Ha, geri geldi bak.
Sen devam et abi sen işine bir arabaya bin işine bak abi uzatmaya gerek yok boş ver.
ne yapıyorsun?
Polis çağırıyor.
Çağır. Çağır. Ne yaptın?
Sinkaflı hareketlerle takip.
Neyi tahrik ettin? Neyi kanıtlayacaksın?
Bu ne?
Ya yapmadım yapmadım.
He?
Bir tane
Abi kapat telefonu kapat kapat.
Kardeş bak, arabanın önünde kamera var. Çıkartırım seni kamerayla mahkemeye.
bak.
O kimliğini de iptal ettiririm.
Dedim ki bak. Bak dedim ki git dedim, git benimle uğraşma dedim.
Tamam mı? Böyle mi git diyorsun sen?
Ben öyle yapmadım ya.
Böyle mi git diyorsun?
Böyle bir şey söyleyeceğim.
Kamerayı çıkartayım mı?
Ben hareket çeksem durur mu? Ben bu arabayı basar giderim.
Oğlum çocuk gencecik çocuk lan.
Üç yıl geçse yetişemem.
Kardeş kardeş.
Ben sana...
Özür dilerim tamam.
Ben sana... Heh.
Hata benim tamam.
Tamam. Heh. Öyle de.
Tamam özür dilerim.
Öyle de.
Özür dilerim. Ama ben önde kırmadım.
Tamam u- uzatmayın bak.
Kırmam.
Polisi duyunca bir R yaptı değil mi sanki? Kıramamışsın reis.
Hala beni görmüyor.
Ha, bu videolar güzel değil ya.
Bak.
Güzel değil abi bu videolar. Gelmiş geçmiş en iyi motor kavgasını açıp oyuna geçeceğim amına koyayım. Sıkıldım. Sarmadı bu, evet. Nerede o, bulabilecek miyim acaba?
Bir çıkma bir şey değil mi? La yürü.
Bulamadım. Bir tane vardı ya E beş üzerinde bir kavga ediyorlar.
Can mı önemli?
Bu bu.
Görerek yaptım bunu. Bir dakika. Ne yapıyorsun anasını?
<coughs> Bu çok iyi bak, izleyin. Medieval'a siksen girmem. Medieval diye bir şey yok. Uyuduk amına koyayım o gün on iki saatlik yayında.
Gördün de yaptım bunu. Dayı biliyorsun bunu. Ya geçemeseydin? Dayı nereye? Zaten inebildiğim kadar iniyorum ben. Hayır, ana yola giren sensin, onu sen ayarlamazsın. Ben yani ben gazımı kesmem.
Onu anla hoş geldin.
Evet, istediğim gibi giderim. Sen ana yola giriyorsun. Giderim, belki hastam var, hastama yetişiyorum. Belki abim kaza yaptı, annem babam kaza yaptı. He? Malzeme mi önemli, can mı önemli? Görerek yaptım bunu. Bir dakika.
Vallahi kavgadan, sesten, bağırışmadan daralıyorum ben ya. Ben çok olgunlaşmış ve yaşlanmış bir erkeğim artık. Onu fark ediyorum. Burada çocuk kameraya çekiyorum diye uzattıkça uzatıyor, uzattıkça uzatıyor. Haklı çocuk. Ama bir uzatıyor. Vallahi içim şişiyor ya.